Bunun içerisine sirke koyacağım. Ha burada kendisi. Bunun içine de karbonat koyacağım. Tamam mı? Bu sirke ile karbonat birleşecek içeride. Bunun hepsini koyuyorum. Bakın. Doldur. Ne olacak? Karbonat. Karbonat bildiğimiz karbonat. Sirke de bildiğimiz sirke. Şimdi arkadaşlar bayağı da bir sirke karbonat karışımım var. Ben şimdi bunu ağzını kapatabilirdim aslında ama kapatmayacağım. Bunu böyle koyuyorum. Şurayı kilitliyorum. O zaman şöyle aynı sistem arkadaşlar, patlattığımı varsayın. Anam. Patladı. <laughs> Bir şey oldu mu? Ben görmedim. Deneyin tamamını basfi ile Deneysel Bilim YouTube kanalından izleyebilirsiniz.